Burcu hocam hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız Betül Hanım?
İyiyim hocam. Ben Ankara'dayım. Siz neredesiniz?
Ben neredeyim? Ben İstanbul'dayım.
Evet.
Ee, şöyle, e, ben e, bir on beş gün kadar oldu. Kız kardeşim bir e, doğalgaz zehirlenmesi geçirdi İstanbul'da.
Evet, çok geçmiş olsun.
Ee, sağ olun, teşekkürler. Hatta geçen e, hatırladınız mı? Derste şeyde e, YouTube yayınında e, bir haritasına bakayım. Sarin gazından bahsettim.
Aa evet.
Evet. Ee, Hande'nin Evet, Hande'nin natal haritasında Neptün gezegeni e, Sarin on dört derece kırk altı, Hande'nin on üç derece, on üç, on dört, on beşi kapsıyor.
En son işlediğimiz konuydu.
E, kendisine dedim ki Hande'cim sen bundan sonra yani hayatı boyunca demek ki gazla ilgili konulara dikkat edecek.
Hı hı. Onun sabit miymiş hocam?
Sabit.
Oo.
Ölene kadar.
Hani en son demiştiniz ki hani bir yılsa bir yıl bakın.
Ölene kadar.
Eğer
Evet ama yok, Hande'nin natal haritasında vallahi zehirlendi. Hani çok şükür havuzdan zehirlenme oldu arkadaşlar.
çok geçmiş olsun.
Orada bir doğalgaz kaçağı varmış.
Hı hı.
Ee, isim vermeyeyim şimdi. Ondan sonra neyse e, sürpriz e, yaptım. Annem gidecekti. Ya sen gelmeyeceğim mi? Yok, ben dedim daha yeni geldim, bir ay oldu. Annem dedi ki ne olur. Ben dedim ki ya anne ben nasıl ders vereceğim? Hiç aklıma gel. Annem dedi ki laptopunu da yanında al. Bu kadar basit.
Aynen öyle.
<laughs> Aynen.
Ben de çekimleri nasıl yapıyorsam siz de aynı.
Ondan sonra
Hem derslerinizi verirsiniz.
aynen. Ondan sonra ben bir tamam anne dedim ama Hande'nin geleceğimizden haberi yoktu.
Sürpriz.
Kız şok oldu zaten. Ee, şey, şey ben yirmi beşinde, efendim,
Sevgilerimi iletiyorum. Biricik eniştenize de. Biricik eniştenize de sevgiler.
selamlar. Ee, ben Allah nasip ederse e, bir aksilik olmazsa e, döneceğim işte bugün yarın.
Evet.
Ee, bir, bir hani bir beş altı gün beraber anne anne kız ve Lara beraber geçirmiş olduk.
Güle güle gidin gelin. Hasret giderin.
Aynen. Ee, iyiydi yani, güzeldi, bakalım.
Evet.
İyi güzel olsun inşallah.
Gayet güzel. Ee, hocam bu hafta yirmi beş Kasım bir Aralık e, astroloji burç yorumlarını yapacağız ama bu arada da sizin tabii söyleyecekleriniz var.
Evet.
Buyurun.
Aynen aynen. Hem Merkür Retrosu var hem yeni ay var.
Evet.
Beni, e, biraz bu uzun sürebilir. Şimdi e, ilk önce ay transitlerini söyleyeyim sonra. Şu anda halen Merkür'de duran zamanlardayız. Böyle dediğim gibi algıda problemler olabilir arkadaşlar. E, yirmi yedi e, Kasım itibariyle e, yani çarşamba günü itibariyle Merkür e, retrodan e, retroya giriyor. Şimdi Merkür retroya girince tabii ki hani bir takım etkilenmeler olacak.
Hı hı.
Neyle ilgili? İletişim vesaire. Hani şöyle bir şey oluyor. Ben her defasında söylüyorum. Muhakkak ya muhakkak e, tecrübeyle sabit. E, bir eski arkadaş arar, biri arar, retroyla gelen retroyla gider. Şöyle görürsünüz.
Oo, eskiler geliyor yine.
Ha, yine yine o zamanlar görürsünüz ama İletişim olmaz. Ya yirmi yıl evvelden bir arkadaşınız sizi arar, lise arkadaşınız arar vesaire.
Evet.
Retro zamanı. Hani bunun bilgisini vereyim. Ondan sonra retro ile gelen retro ile gider. Ben hatta şey demiştim. Şimdi Merkür yayda retroya başlıyor. Yay burcunda. Gidecek gidecek yine yayda. Merkür Oğlak'a geçince, yani dokuz Ocak iki bin yirmi beşten sonra alabiliyorsanız bir şeyleri alın. Ama, ama diyorum bakın.
Evet.
Ama sizin bir telefon düşünceniz var. Aylardır var, alacaksınız. Ya bir türlü fırsat olmadı, parayı ayarlayamadım, bir şey oldu. Tamam alabilirsin, onda sıkıntı yok. Ama şimdi bugün bir oturuyoruz.
Hı hı.
Ay hadi Betül bir de Bağdat Caddesi'ne gidelim. İşte şuraya gidelim Ankara'da.
Elektronik eşyalar falan.
Hoşdere'ye gidelim. Ay canım çekti, bir telefon alayım. İşte orada sıkıntı olabilir, onu söyleyeyim dedim.
<laughs>
İletişimde lütfen dikkat.
Evet.
Kredi kartı ekstreleri veya kredi kartında çift çekim olabilir.
Hı hı.
E-Devletinizi kontrol edin güzel arkadaşlarım. Şimdi kimleri nasıl etkileyecek söyleyecek ama ilk önce bir ay transitleriyle başlayayım değil mi?
Tabii ki.
Tamam.
Başlayalım hocam.
Şimdi e, bugün öğleden sonra Ay teraziye geçecek. E, hani sabah zaten o e, Ay e, şeyim Ay Başak Burcu'nun o son etkileri bitiyor. Ay terazi burcuna geçiyor arkadaşlar. Ay terazi burcunda daha diplomatik ilişkiler daha şeydir böyle. Ondan sonra diplomasidir.
Hı hı.
Estetik güzelliğe düşkün olabiliriz. Hani aman böyle küçük dokunuşlar arkadaşlar. Belki minik botoks veya hani buralara. Ee, ama böyle estetik tavsiyesi değildir.
Rötuş.
Gidin de hani estetik yaptırın, burn, burnunuzu kırdırın demedim.
Rötuş gibi.
Dolgu. Şöyle böyle küçük küçük.
Küçük küçük noktalar.
Aynen. Ondan sonra hani diplomasi açısından da iyidir e, bu konularda. Mahkeme vesaire açısından iyidir. Şimdi yirmi sekiz Kasım günü sabah beş gibi Ay Akrep'e geçecek. Ay Akrep'e geçtiği zaman duygular daha duygular, sezgiler güçlü olur, daha derinleşir. Ee, hani böyle Ay Akrep'te o kimseye inanmama süreci başlar. Hmm, bana bunu dedi ama ne demek istedi gibilerinden.
Ne var acaba?
Ondan sonra daha böyle bir araştırmacı gazeteci oluruz arkadaşlar. otuz Kasım günü, cumartesi günü Ay Yay burcuna geçecek. Ay Yay burcuna geçince o yurt dışı seyahatleri, pasaport işlemleri, ay ben dur ucuz bilet varmış yurt dışına beş dolara, on dolara, aman kaçırmayın, böyle şeyleri alabiliriz arkadaşlar. Ve bir Aralık Pazar sabahı da saat dokuzda da bir e, yeni ay gerçekleşecek arkadaşlar. Şimdi ben hem yeni ay transitini e, hem e, Merkür Retrosu'nu, hani ben hepsini komple bir açıklayarak gideyim. Bu sırada yeni ay neydi arkadaşlar? Güneşle ayın yan yana gelmesi, yeni ay, yeni başlangıçlar. Hadi bakalım, e, herkesin hayrına olsun. Şimdi arkadaşlar, Koç burcunda bu haftaki transitlerde şöyle artı üzerine e, retroyu da söyleyeceğim. Transitlerde bu hafta Koç burcunu şöyle etkiliyor. E, ikili ilişkiler, ondan sonra e, mer, e, şeyler, danışanlar olabilir, finans konuları, kredi, miras, borç konuları.
Hı hı.
Koç burcunu yalnız şöyle, yükselen koçu bu yeni ay. Bakın burayı ayırıyorum. Yükselen koçu bu yeni ay şöyle etkileyecek. Yurt dışı konuları, uzak yerler, akademik kariyerle ilgili etkileyebilir. Bakın yanılmıyorsam şeyin yükselen koçtu, Nihan Hanım. Nihan Hanım yükselen koç diye hatırlıyorum.
Evet.
Ve bu Merkür Retrosu yükselen koç olan arkadaşlarımı üç dokuz aksı dediğimiz eğitim, e, kariyer, kısa mesafe seyahatler ve uzak mesafe yurt dışı eğitimleri, yurt dışı seyahatleri yönünden etkileyebilir.
Hı hı. Evet.
Açıklayıcı oldu mu Betül Hanım böyle?
Gayet güzel oldu.
Ha, tamam, okey o zaman. Peki, boğa burçlarını transitler nasıl etkileyecek bu haftaki? Günlük işler, angaryalar, evcil hayvanlar, ikili ilişkiler. Bu, e, yeni ay onları şu şekilde etkileyecek. Yeni ay kredi, miras, borçlar, e, yeni başlangıçlar olabilir.
Evet.
Başkalarının parasıyla ilgili olabilir.
Hı hı.
Merkür Retrosu nasıl etkileyecek onları? Benim param, senin paran konusu etkileyecek.
Hı.
Neyle ilgili? Benim kazandığım para, atıyorum eşin kazandığı para veya e, eşin finansal kaynakları ile ilgili konularda etkileyebilir Merkür Retrosu.
Hı hı.
Dikkat etsinler. Eşinin kredi kartını alır, alışverişe gider, çift çekim. Adam eve gelir der ki niye çift çekim?
Parasal konulara dikkat edecek.
Ha, ha, yani lütfen dikkat edilsin. Sevgili İkizler Burcu.
Evet.
Sevgili İkizler Burcu'nu bu haftaki transitler e, aşk, ondan sonra çocuklar, romantik ilişkiler, e, hobiyle alakalı sanatsal eserler e, ve sevgili ikizleri belki günlük sağlık kontrol, rutin kontrolü yaptırmaları gerek, onlarla etkileyebilir. Bu yeni ay onları ikili ilişkiler, danışanlar, mahkemeler yönünde etkileyebilir. Yükselen ikizleri arkadaşlar ve yükselen ikizleri bu retro e, ilişkiler, atıyorum kendi kimliğini öne gösterme, bu konularda etkileyecek arkadaşlar.
Hı hı.
Bu konularda yanlış anlaşılmasın lütfen.
Evet.
E, birbirlerini yanlış anlamasınlar. Sevgili yengeçler. Şimdi ilk önce ay transitleri sevgili yengeçleri ev, aile, yuva, aşk, çocuklar konusunda etkileyecek.
Hı hı. Evet.
Yükselen yengeçleri bu yeni ay e, sağlık konuları, atıyorum mesela ben de yükselen yengeçim, doktor kontrolü, günlük işler, ondan sonra Merkür Retrosu da yine kapalı yerler, günlük işler, ondan sonra bu konularla ilgili bir tarayacak. Ha şöyle olabilir. Ya şey yaparsınız, ondan sonra tekrar bir daha gidersiniz doktora, bir kontrol olur vesaire. Bunlarla ilgili etkileyebilir.
Hı hı.
Sevgili aslanlara baktığımız zaman sevgili aslanların e, bu ay transitleri şöyle etkileyecek. Ondan sonra yakın çevre, kardeşler, kuzenler, ev, aile, yuva konuları.
Ee, bu yeni ay şöyle etkileyecek onları da. Aşk, çocuklar konusu, Metro, e, ama metro nereden çıktı?
Hı hı.
<laughs> Merkür Retrosu da, Allah bazen ben de konuşamam. Merkür Retrosu da beş on bir aksı dediğimiz sosyal çevre, ondan sonra e, hobiler, aşklar, e, sanatsal eserler. Dur bakalım bu konuda etkileyecek.
Bakalım.
Hadi bakalım. Ama yükselen aslanları etkileyecek.
Ne diyecek? Evet,
Sevgili Başakları bu transitler para, özdeğer konuları, artı yakın çevre konuları, kardeşler. Ee, bu yeni ay onları nasıl etkileyecek? Ev, aile, yuva konularında etkileyecek arkadaşlar. Ve Merkür Retrosu ev, aile, yuva konularıyla kariyer konuları arasında bu konularla ilgili konular gündeme gelebilir. Belki yeni bir kariyer yapacaklardır. Bakalım, bilmiyorum.
olabilir.
Ev, aile, yuva. Belki ev değiştirirler. Bakalım neler olacak. Nasıl olsa dönerler.
Bakalım.
Sevgili terazi burcu olan arkadaşlarım. Onları kendilerinin dışarıya karşı gösterdikleri e, mizaç olabilir, yetenekleri olabilir, para kazanma, özdeğer.
Hı hı.
Bu yeni ay, bu e, e, yay burcunda olacak yeni ay, onların yakın çevre, arkadaşlar, kardeşler konularını etkileyecek, yükselen terazileri etkileyecek o.
Hı hı.
Ve yükselen terazileri bu Merkür Retrosu üç dokuz aksı dediğimiz yine onları da eğitim, ondan sonra yurt dışı konuları, kariyer, belki akademik kariyer konuları da etkileyebilir.
Evet, olabilir.
Nasıl olsa dönerler diye düşünüyorum ben. Sevgili akrepler, ama sizin yükselen oğlak, oradan bakacağız.
Evet. Bakalım.
Ama sevgili akrepleri bu haftaki transitler şöyle etkileyecek. Ee, bilinçaltı konuları, ondan sonra belki kapalı yerlerle ilgili konular, kendilerinin dışarıya karşı gösterdikleri mizaç. Şimdi bu yeni ay sevgili yükselen akrepleri nasıl etkiler? Para kazanma. Para bizim sınıfta da bayağı var yükselen akrep, bakalım.
Evet, var.
Para kazanmayla ilgili konular ve onları bu Merkür Retrosu'da dikkat etsinler güzel arkadaşlarım. iki sekiz aksı dediğim benim paran senin paran. Yani parayla ilgili konular, para kazanmayla ilgili konularda bir dolaşacak, gelecek, bir bakacak. Belki geçmişten yapmadığı ilgili şeyler varsa bir daha diyecek ki bir yap, bir kontrol et diyecek.
Hı hı. Gözden geçir.
Aynen, bir gözden geçir. Retro öyledir arkadaşlar, bir gözden geçir. Ee, sevgili Yay burcu arkadaşlarımı bu haftaki transitler şöyle etkileyecek. Yeni gruplar, e, sosyal çevre, e, kapalı yerler. Sevgili yükselen yayları bu yeni ay şöyle etkileyecek arkadaşlar. Kendilerinin dışarıya karşı gösterdiği mizaç, yetenekleri. Bunları bir etkileyecek. Ben dışarıya karşı nasıl görünüyorum? Ve yayları da bu Merkür Retrosu bir yedi aksı dediğimiz ikili ilişkiler, danışanlar ve kişinin kendini dışarıya karşı gösterdiği konularla alakalı etkileyecek.
Hı hı.
Bakalım sevgili yaylar ne olacak bu durumda?
Evet.
Sevgili oğlaklar, geldik.
Oğlakların yükselenine bakacağız.
Yani yükselen, uzun adam da yükselen, hadi bakalım.
Evet.
Uzun adam şimdi bin kilometre ötede.
Aynen.
Sevgili oğlaklar, e, onları bu hafta kariyer, ondan sonra sosyal önünde görünme, artı e, yeni gruplarla Ve yükselen oğlakları bu yeni ay bilinçaltı konuları olabilir. Yeni dönüşüm.
Oo.
Ben evet, e, kapalı yerlerle ilgili konular olabilir. Sizin sevgili yükselen oğlaklar, Merkür Retrosu sizin altı on iki dediğimiz, yani sizin nerede olacak? Sizin belki kapalı yerler olabilir, bilinçaltı, belki rüyalarla alakalı, karşı aksı olan altıncı ev sağlık konuları, ha doktor kontrolü vardır.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bir şey ihmal etmişsinizdir, tekrar gideceksinizdir.
Hı hı.
Bunlarla alakalı olabilir arkadaşlar. Sevgili kova burçlarının bu ay, bu haftaki transitler yurt dışı konuları, ev ve şey konuları, akademik kariyer ve kariyer, e, toplum önündeki statü. Yeni ay, yeni gruplar demek. Hadi bakalım inşallah güzel şeyler olsun yükselen kovaların ve onların da Merkür Retrosu hobiler, aşklar, e, flörtler, e, sanat eserleri.
Yeni bir çevre.
Ondan sonra ve yeni gruplarla ilgili bu Merkür Retrosu oraları tarayacak, bilginiz olsun arkadaşlar. Ve sevgili balık burçlarına gelince, balık burçları olan arkadaşlarımın da e, başkalarının parası, miras, kredi, borçlar, yurt dışı konuları, yükselen balıkların toplum önündeki durumları ve Merkür Retrosu da ev, aile, yuva ya da baba ya da anneyle ilgili konular veya kariyer konuları, bunları bir tarayacak.
Evet. Gündemde.
Merkür Retrosu'nda dediğim gibi yani şimdi nereden baksanız yirmi yirmi beş gün sürecek. Aralığın ortasını bulur tabii. Yani aralığın ortasını bulur. Birbirimizi yanlış anlamayalım. Biraz bir sakin. Bir de retroyla gelen retroyla gider.
Evet. Dengede olsunlar biraz.
Eski sevgili geldi. Vay beni seviyormuş. Yalan. Öyle bir şey yok arkadaş. Gitti bitti.
Biraz düşünsünler, taşınsınlar, onlar bir gitsin.
Ex'ten next olmuyor.
Hala kalıcıysa devam etsinler.
Aynen. Aynen, kalıcıysa devam etsin. Ee, geçen haftaki han, e, sarin gazını söyledikten sonra yay burcunda kalmıştık.
Evet,
iki üç tane daha söyleyeyim, zaten bugün fazla konuştum, çok yormayalım.
evet yapalım.
E, Ras Algati diye bir sabit yıldızımız var. on altı derece dokuz dakika yay burcunda yer alıyor. E, iyicil etki, kadınlardan yarar görme. Bakın. Benim diyelim ki bir erkek haritası var. E, Ras Algeti var. Kadınlardan yarar görme. Belki bir kadın patronu vesaire ona fayda verecektir. Düzen, doğruluk arayışı verir. E, bunda da göz problemleri var. Çift göz ama.
Hmm.
Ondan sonra e, güneş kavuşumu sanatsal yetenek, ay kavuşumu kişi kariyerinde yükselir. E, e, bunu söyleyeyim.
Hı hı.
Merkür büyük fikirler, liderler, büyük düşünme.
Oo.
Büyük düşünme verir. Venüs hayat dolu ve iyimser bir yapı verir arkadaşlar. E, Mars kavuşumu kişi cesaretli ve gözü kara olabilir. Lütfen dikkat edelim. E, mesela Uranüs kavuşumu da sanatsal yetenekler veriyor arkadaşlar. Şimdi e, şey var. Ras Alha, Alhagu diye bir yıldız var. yirmi iki derece yirmi yedi dakika. Halüsinasyon verebilir, zehirlenme verebilir. Dikkat arkadaşlar.
Ondan sonra e, güneş kavuşumu, ticaret, astroloji, tamam, onları onlar ekstra etkiler. Ama mesela güneş kavuşumunda ticaret, astroloji, yazarlık konularında başarı verir. Ondan sonra ay kavuşumu açılara da göre. Kötü sert bir açısı varsa demek ki o esas ana etkilere dikkat etmek lazım. Hani böyle zehirlenme vesaire.
Evet.
Ay kavuşumu da yine bir ticaret, astroloji, yazarlık etkisi verir. Merkür kavuşumu keskin, aktif bir zeka. Ee, Venüs kavuşumu e, böyle bazılarına şey deriz, böyle gizemli bir aurası var falan böyle. Bu kadında ne var falan gibi, bu adamda.
Alımlı çalımlı bir şey var.
Evet, ketum ve gizemli bir yapı veriyor. Ee, Mars kavuşumu maddesel kazanımları destekliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, yükselen kavuşumu bazı durumlarda melankoli verebiliyor. Onu da söyleyeyim. Ve Lesat'ta bırakayım. Bugün çok fazla bilgi verdik çünkü.
Evet.
Lesat diyelim, bir Aralık diyelim, tamam.
Evet hocam.
Şaka maka yılı bitirdik.
Aynen öyle. Çok az kaldı.
Aynen. İyi, hadi bakalım. O zaman kendinize iyi bakın.
Evet. İletişim numaranızı vermeden kapatmayın hocam.
Aa evet. beş yüz kırk iki dört yüz doksan dört doksan dokuz kırk dört. Ha, eğitimlere sonradan da katılanlar oldu.
Evet.
Problemler değil. Yani ben zaten bütün notları gönderiyorum. Ee, temel eğitimlerimiz pazartesi. Ondan sonra e, or- orta ileri seviyemiz cuma günleri oluyor. Ee, bekleriz buyurun efendim ve danışmanlık da veriyorum zaten.
Evet. Aynen öyle. Hocamın danışmanlık hizmeti de var.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Öpüyorum sizi. Sevgilerimi iletiyorum İstanbul'a.
Enişteye de selam. Bay bay.
Enişteye de.